AKP'den yakın dönemde kopmuş olan iki ayrı isim Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan ayrı ayrı bir potansiyele sahipler. İkisi de farklı stratejiler izliyorlar. Hitap ettikleri kitleler anlamında, muhatap aldıkları kitleler anlamında, dilleri anlamında, kadroları anlamında birbirlerinden de ayrışmaya özellikle dikkat ediyorlar ayrışmaya çalışıyorlar. Çünkü birlikte anılıyor olmak ikisine de artık ciddi bir şekilde zarar vermeye başladı. Bir ayrışma yaşanıyor oradan ve dolayısıyla burada önümüzdeki dönemde Türk sağın lider adayları arasında bir şekilde Davutoğlu'nu ve Babacan'ı ayrı ayrı saymak mümkün olabilir. Ve bu anlamda Davutoğlu bir Erdoğan'ın devamı gibi yeni bir Erdoğan gibi bir profile daha fazla uyarken Ali Babacanı da yeni bir Özal gibi geçmişleri de ekonomi konusundaki iddialarını da göz önüne alırsak daha az politik görünümlük ki Özal'ın en önemli özelliği oydu bu geleneksel siyasetin dışında bir teknokrat diliyle siyaset yapma iddiasıydı ki benzer bir şeyi Ali Babacan yapıyor.